Yengeciğim, afiyet olsun.
Gel Şermin'cim gel. Gel birlikte olsun. Geç otur.
Ay, oturayım vallahi. Siz de öyle yalnız yalnız yemeyin. Saniye.
Buyur Şermin Hanım.
Şekerim bana da bir tabak getir de ben de yengemlere arkadaş olayım bari.
Olur.
Yengeciğim ben de bugün kulüpteydim.
Hı.
Vallahi herkes Yılmaz'la doktor hanımı konuşuyor.
Nesini konuşuyor?
Öyle çok gezip tozuyorlar ya. Yılmaz kızın evine de giriyormuş. Yani artık ateşle barut baş başa evde ne yapıyorlarsa. Ay Züleyha duymasın.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne demek Züleyha duymasın?
Canım ben öylesine söyledim.
Dedikodu etmeye mi geldin buraya?
Ay yengeciğim ne dedim şimdi ben, niye kızıyorsunuz?
Daha ne diyeceksin? Terbiyesiz insanların konuştuğu lafları niye bana anlatıyorsun? Ben buna müsaade eder miyim?
Yenge siz biraz sakin olur musunuz? Ha, unutmayın ama biz de birbirimize muhtacız.
Pardon, anlamadım.
Yani elin kızını baş tacı ettiniz. Oğlunuzu aldı gitti. Öyle kala kaldınız. Daha Züleyha ile Demir'in gittiğinden kimsenin haberi yok. Yarın öbür gün elin ağzına malzeme olduklarından olacak. Siz daha çok üzüleceksiniz.
Ben onların ağzına daha iyi bir malzeme vereyim. Mesela şeyi vereyim. Veli ile senin öpüştüğün o fotoğrafları. Ne dersin? Hı? Ne oldu? O konuyu kapattım mı sanıyorsun? Kapatır mıyım? Kapatmam. Benim canımı sıkma, ayağını denk al, Adana'da dolaşamazsın.
Ben buraya iyi niyetimle gelmiştim ama boşunaymış. Siz devam edin böyle yenge. Aynen böyle devam edin. Öyle bir başınıza kalmaya mahkumsunuz.
Şermin git! Başlarım senin iyi niyetinden.
Gidiyorum zaten.
Ağlama. Ağlamıyorum anneciğim, ağlamıyorum. Merak etme canım sen. Ağlama. Ağlamam annem. Biz kimseye muhtaç değiliz. Birbirimize yeteriz benim canım. Değil mi anne? Üzülme canım. Üzülme.